Belediye meclis üyelerimiz, <clears throat> kadın ve gençlik kollarının değerli temsilcileri, değerli üyeler, sayın basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Bugün 2011'de, 3 Nisan 2011'de yaptığımız ön seçimde hoş geldiniz. Gerçekleştirdiğimiz ilk üye bazında ön seçim sonucunda milletvekili seçilen Sayın Kemal Değirmendere'nin aday adaylığı için toplanmış bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giden yolda çalışmalarını devam ettiriyor. Bu üye bazında ön seçim dolayısıyla bütün 17 tane aday adayı arkadaşımız Edirne'nin bütün köylerini baştan sona gezerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikalarını yapıyorlar. 2011'de bunun sonuçlarını olumlu şekilde almıştık. İnşallah 7 Haziran'da gerçekleştireceğimiz seçimde de bu sonucu alacağız. Ben dün kendim bir slogan buldum. Facebook'ta da paylaştım. İnşallah genel merkeze de bunu ulaştıracağız. Onlar da belki kullanırlar. İnşallah 7 Haziran'da sarayın sultanı değil, gönüllerin sultanı kazanacak. Bu temenniyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kemal abime verelim sözü.
Buyurun Sayın Vekilim.
Değerli ilçe başkanım, çok değerli belediye başkanım ve çok değerli partili arkadaşlarım, dostlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu başkanımın söz ettiği gibi 2 Nisan 2011 ön seçiminden sonra 11 Haziran'daki seçimden, genel seçimden sonra da beni Ankara'ya gönderdiniz. Edirne'yi bu süre içerisinde sizlerin sorunlarını en yüksek perdeden Meclis Genel Kurulu'nda da ortaya koyarak sizin sesiniz olmaya çalıştım. Birkaç konuyu paylaşmak istiyorum. Bir defa bu süre içerisinde milletvekiliniz temiz siyaset yaptı. Gerek parti içindeki ilişkilerde, gerekse parlamentodaki ilişkilerimizde temiz siyaset yaptık. Muhalefet Partisi milletvekili olmamıza rağmen ya biz iş çıkaramayız buradan demeden gerçekten birçok işi de başardığımı gururla sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların bir kısmını biliyorsunuz. Zaten broşürümüzde de bunlar yazıyor. Ama bir konunun altını da çizmek istiyorum. Bu izleyenler oldu. 3,5 yıllık faaliyetlerimizi anlattığımız bir Video gösterimiz oldu. Bu ağırlıklı olarak parlamentodaki faaliyetlerimizden, konuşmalarımızdan, yaptığımız etkinliklerden bir demetti. Şimdi orada bir şey var. Sonradan benim de dikkatimi çekti. Birçok defa özellikle Uzun Köprü'nün adı geçiyor. Uzun Köprü'nün yaşadığı sorunlar geçiyor. Hani şimdi böyle biz bizeyiz burada, samimi kalpten söylüyorum. Böyle bazı şeyler dolaşıyor işte. Yok Keşanlı, Uzun Köprülü, Edirneli. Yani bir Edirne milletvekili olarak artık yani siz Keşan'da doğmuş olabilirsiniz. Uzun Köprü'de, Edirne'de şey olabilir ama Edirne'nin milletvekilisiniz. Türkiye'nin milletvekilisiniz. Yani ben şimdi baktım o videoda şey yok. Yani bir tane Keşan lafı geçmiyor mesela. Ama birçok defa Uzun Köprü geçiyor işte. Uzun Köprü'de demişiz işte 200 bin ton efendim buğday üretilmiş, 21 bin tonunu tüccar almış. Diğerini ofisi niye açmıyorsunuz Uzun Köprü'de demişiz. Veya Ergene kirliliğiyle ilgili işte başkanımla beraber yaptığımız faaliyetler var. Onların da görüşleri doğrultusunda mecliste dile getirmişiz. Veyahut işte sel felaketi yaşamışız Aslan'da, Dereköy'de, Sığırcılı'da onları dile getirmişiz. Oradan küçük bir parantez açıp paylaşmak istiyorum. Bu sel felaketini yaşadığımızda işte o gece Perşembeydi galiba 16-17 Temmuz'da o şey yağmur devam ediyor.
Evet Sayın Vekilim.
Sabah işte sabaha karşı Aslan'da bir şey, Sığırcılı'da şey yaşandı. Ama güneyde de yağış devam ediyor. Saat 10'da da Dereköy'de gündüz 10 civarında Dereköy'de bu felaket başlamıştı. Hemen atladım. Saat 6'da, akşam saat 6'da Aslan'daydım. Ankara'daydım o sırada. Ama atladım, Aslan'daydık. O gece Dereköy'deydik. O gece işte diğer zarar gören yerlerdeydik. Sazlımalkoç'ta vardı. Şimdi burada esas konu şu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yani yarın piyasaya çıktığımızda sizin de bilgilenmeniz anlamında. Burada 30 tane ev zarar gördü. Yani bunlar hemen şey olacak dendi. Onarılacak işte bu insanların mağduriyetleri giderilecek dendi. Sadece benim bildiğim 550 lira falan bir para verdiler. Doğru mu başkanım yani?
Yok yok, o da yok. Kaloriferli sitelerde oturanlara o da yok.
Yok yok, bazı vatandaşlara verildi o.
Hayır.
Bize yok bir şey de söylemek
Köyler için, köylerde ki mesela işte Dereköy'de, Sığırcılı'da, şeydeki vatandaşlar işte 550 lira falan bir para aldı.
Tabii canım, yani taleple gelenler her sıradan herkese verildi.
Halbuki işte ev yapılacaktı, prefabrik bir şeyler yapılacaktı falan. Şimdi ben bu konuyla ilgili bir araştırma, hemen sıcağı sıcağına bir araştırma önergesi verelim dedim. Onu meclise sunduk. Grup başkan vekillerimiz de yardımcı oldu. Kalktım bir konuşma yaptım. Arkadaşlar bu selin hem zarar görenlerin tespiti yapılsın hem de bundan sonra zarar görmemek için neler yapmalı bunları araştıralım meclis olarak. Ve o dönemde 75 bin dönüm arazi su altındaydı. Ve yaklaşık insanlar 25-30 bin insanımız bu işten zarar görmüştü. 50 trilyonun üstünde de fiili Uzunköprü ve Meriç ekonomisinin bir zararı vardı. Dedi ki AKP'li milletvekiller bu araştırma önergesi üzerine, yani bunu bilmeniz açısından söylüyorum. Benden sonra bir Kırıkkale milletvekili Ramazan Can çıktı, bir de İstanbul milletvekili Tülay Karaca çıktı. Kemal Bey doğru söylüyor. Edirne'de böyle bir Uzunköprü'de sıkıntı yaşandı. Bunları biz böyle araştırma önergesiyle falan değil, hazır torba kanunu görüşüyoruz. Torba kanuna bir madde koyarak giderelim dendi. Ben de memnun oldum. Tamam dedim, ne kadar güzel. Fakat torba kanunu ilerledi. Bunlardan ses yok. İşte takip ediyorum. Buraya gelen para var mı? Bir yardım var mı kaymakamlıklara falan? Gelen giden bir şey yok. Torba kanunu 148 maddeydi. Sonra 160'lara falan çıktı. Buradan tekrar atladım. 136. madde görüşülüyor. Söz aldım. Sadece 5 dakika konuşmak için, bu konuyu gene mecliste dile getirmek için atladım, gittim. Ya arkadaşlar, siz söz vermediniz mi torba kanunda bu Uzunköprü'nün, Meriç'in zararlarını gidermek için bir madde koyacağız bunu hızla. Yani Soma'dan esinlendim ben de. Yani Soma'daki felaket tabii çok büyük bir felaket. Torba kanunu esas itibariyle Soma'daki yaraların giderilmesiyle ilgili olarak başlamıştı. Bunu da oraya koyalım. Bunu demediniz mi Ramazancan? Ya, oturuyor orada şeyde, köşede aynı adam. Tülay Hanım, Sayın İstanbul Milletvekili. Bunları söylemediniz mi? Böyle başlarını kaldırmadılar. Yani bunlar her alanda olduğu gibi yani gürlüyorlar ama yağmıyorlar arkadaşlar. Yani iktidarlarını yalanların üstüne kuran bir zihniyet. Maalesef bizim bölgemizde yaşadığımız bu sıkıntının da üzerine gitmediler. Bu yaralara merhem olmadılar. Yani daha köklü sorunlarda olduğu gibi, işte çiftçi sorunlarımızda olduğu gibi geneldeki yani onlara işte emeklinin ve diğer esnafın sorunlarına oralara girmek istemiyorum. Yalnız artık size şu müjdeyi vermek istiyorum. Bu vatandaş, bu şey AKP iktidarının yalanları, samimiyetsizliği toplumun büyük kesimi tarafından anlaşılmış durumda. Daha önemlisi bu seçimlerde çok büyük değişikliğe sebep olacağına inandığım bu iş dünyası tarafından da algılanmış durumda. Yani nasıl algılandı iş dünyası tarafından? Bir defa yılbaşından itibaren dolar 2.20'den 2.70'lere çıktı mı arkadaşlar? Yani 50 kuruş. Yani bugün Türkiye'de %20 enflasyon oldu. Şimdi görüyorsunuz işte piyasada dün Edirne'de açıkladım. Artık Edirne'de fabrikalar kapanmaya başlandı. Dün çıkışlar verilmeye başlandı. Yarın Çorlu'da, Çerkezköy'de de bunlar olacak. Duyuyorum yani oralarda da var, Ankara'da da var. Yani iş sahipleri artık çarklarını çeviremez oldular. Niye? AKP iktidarının kötü yönetiminden. Özellikle de Cumhurbaşkanı'nın uçağa biniyor, konuşuyor, dolar yükseliyor. İniyor, konuşuyor, dolar yükseliyor. Bu memleketin adam Yargıtay'a müdahale eder, Anayasa Mahkemesi'ne müdahale eder, Merkez Bankası Başkanı'na müdahale eder. Her şeye müdahil. Zaten direksiyonda hep o olacak. Akşam Edirne'nin bir köyünde çok güzel söyledi bir köylü, çarıklı erkanı yap. Adama zaman geliyor, hani ayakkabıyı ters giydirir derler ya. Ya vekilim bu her şeyi çıkıyor, her konuyu o konuşuyor dedi televizyonda. Ekonomiyi o konuşuyor. Hukuku o konuşuyor. Bir tek kaldı dedi. Hava durumunu da sunsun bari. Spor haberlerini de sunsun.
Sıra ona da gelir.
Evet yani
Kadına şiddette reklamlara bile çıktı.
evet.
Eşimle beraber.
Şimdi AKP hükümeti bitmiştir arkadaşlar. Türkiye'yi yönetemez durumdadır. Ve 8 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının kapısı aralanmış durumdadır. Biz yeni önümüzdeki seçim sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutfağında, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Neler yapacağız? Çiftçiler için neler yapacağız? Emekliler için diyoruz ki emekliler için en düşük emekli maaşı 1500 lira olacak. 14 maaş alacak emekliler diyoruz. Mesela bu ses getirmeye başladı hemen toplumda. Çiftçi 2 liraya alacak mazotu diyoruz. Ekmeden önce kaça satacağını bilecek diyoruz. Esnafla ilgili esnaf yeni iş kuruyorsa 3 yıl vergi almayacağız diyoruz yeni iş kuran esnaftan gibi. Ve en önemlisi sosyal politikalar. Sosyal politikaları böyle sadaka olma anlayışından çıkartıp bir vatandaşlık hakkı olarak fakir, mağdur insanlarımıza devletin maaş bağlaması söz konusu olacak bu aile sigortası dediğimiz sistem. Şimdi yani bunları daha çok işte Nisan ayından itibaren kamuoyuyla şey yapacağız, buluşturacağız bu Cumhuriyet Halk Partisi politikalarını ve ben inanıyorum ki zaten AKP'nin kötü yönetiminden bıkmış olan, yani emekli kesimi, çalışan kesimi, en önemlisi işveren kesiminin desteğiyle iktidar olma şansımız yüksek. Yalnız yani burada bir konuyu da yine çok açık yüreklilikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Tezgahımızda iyi ürünler olacak bu süreç içerisinde şeyde. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar politikaları anlamında iyi ürünler olacak. Ve biz 29 Mart'ta da artık iktidar milletvekillerini seçeceğiz arkadaşlar. İktidar milletvekillerini seçeceğiz. Ve bize bu süreçte en önemli konu da bize yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında bugüne kadar oy vermiş, vermemiş kesimlerden de en yüksek desteği sağlayacak adaylarla 7 Haziran'a gitmemiz çok önemli olacaktır. Yani güçlü, mücadeleci, yetkin, kamuoyunda saygınlığı olan, yani partimize, yani seçmenin gönül rahatlığıyla evet ya arkadaşlar CHP de böyle bir liste yaptı. Yani AKP'nin deyin ki işte yani bakanı koydular. Bakanı koysunlar işte. Bir başka profesörün adı geçiyor, onu koysunlar. Bir başka iş kadınının adı geçiyor, onu koysunlar. Ama burada maya kuvvetli, toprak kuvvetli. Bu toprağı da bizim İyi işleyecek adaylarla 7 Haziran sürecine hazırlandığımızda başarıyı elde etmememiz mümkün değil değerli arkadaşlar. Bir diğer önemli konu, yani bunları anlatacağız. Gerçekten 7 Haziran sadece hani ekonomik rahatlık anlamında önemli olan bir tarih değil. Milletin rahatlaması, nefes alması anlamında önemli olan bir tarih değil. 7 Haziran'da neyi oylayacağız? 7 Haziran'da ya tek adam diktatörlüğüne doğru gidişin, otoriter bir yönetimin resmileşmesini veyahut da hukukun yeniden işlediği, adaletin yeniden işlediği, demokrasinin yeniden işlediği, huzurlu bir iş ortamının olduğu, bu anlamda yeni bir Türkiye'yi bizler kuracağız. Bundan korkan AKP iktidarı gündemde biliyorsunuz aşağı yukarı işte 1,5 aydır mecliste tartışılıyor. İç güvenlik paketi diye bir polis vazife ve selahiyetleri kanunu getirdiler. Yani biz de bir taraftan bu seçim çalışmaları var. Bir taraftan da gidiyoruz mecliste oradaki nöbetimizi tutuyoruz. İşte bir yerde kavga nöbeti gibi, çünkü o kadar baskı yapıyorlar ki muhalefete, o kadar saygısız davranıyorlar ki yani ister istemez tartışmalar çıkıyor, onlar kavga noktasına ulaşabiliyor. Şimdi burada da temel olan konu AKP'nin bakanlarının, bürokratlarının, yöneticilerinin yapmış oldukları bugüne kadarki yolsuzlukların, hırsızlıkların dillendirilmesini istemiyorlar. Onun için bu yasayı getirdiler ki toplum üstünde büyük bir terör estirip toplumu sindirmeye, toplumun demokratik reaksiyonlarını, demokratik itirazlarını da ortadan kaldırmaya yönelik bir yasa bu yasa. Ancak gerçekten büyük mücadele verildi bunun çıkmaması için. Biliyorsunuz komisyona aldılar 68. Maddeden sonra. Ama yine orada bizler mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunun çıkmaması için büyük gayret sarf edeceğiz. Şimdi tabii bir panik var şeyde AKP cephesinde de. Niye panik var? %40'ın altında hızla düşüyorlar. İşte 39, 38, yer yer 37'yi görmüş durumdalar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyi de yükseliyor. Grafiği de yükseliyor. Şimdi bu haliyle artık yani bu puanlarla önümüzdeki günlerde daha da bu fabrikaların kapanmasıyla birlikte bu 37'lerin de aşağıya ineceğinden şüphe yok. Böyle bir dönemi göreceğiz, yaşayacağız ve bu haliyle dahi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidar olma imkanı kalmamıştır arkadaşlar. Onun için de bu polis devleti yasasıyla toplumu sindirip topluma farklı bir darbe ile sindirme gayreti içerisinde ve iktidarlarını devam ettirme anlayışı içindeler. Ancak şunu net olarak Anadolu'da yaptığımız seyahatlerde de görüyoruz. Anadolu da uyanmış durumda. İş dünyasının bu sıkıntılardan dolayı bakın göreceksiniz. Bu benim bu konuşuyoruz 15-20 günden beri burada yaptığım konuşmaların bir kısmının doğruluğunu bugünlerde yaşamaya başladık. Şunu söylüyorum son olarak da, iş dünyasının yaşadığı bu sıkıntılarla da iş dünyası da artık düşün yakamızdan diyor bu hükümete. Bu hükümet Türkiye'nin Avrupa'daki, dünyanın Amerika'daki, Rusya'daki, Çin'deki saygınlığını yitirmiş durumda. Dünya finans çevrelerindeki güveni yitirmiş durumda. Önemli olan bizlerin bundan sonra omuz omuza yapacağı mücadeleyle 8 Haziran'da, 8 Haziran sabahı ipi göğüslememiz olacak. Çok güzel bir sözü var Nazım'ın. Diyor ki biraz daha sabır, biraz daha inat, kapının arkasında bekleyen ölüm değil hayat. O güzel hayatı, o huzurlu hayatı, o Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının aydınlık günlerini hep birlikte omuz omuza üreteceğiz. Bu duygu ve düşünceler hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Tebrik ediyorum.
Yaşıyoruz. Örgüt hakikaten hem il bazında hem tüm ilçelerde aday adaylarımızın aktiviteleriyle kendilerini tanıtmaları ve partimiz mensuplarına politikaları hakkında bilgiler vermekle geçmekte. Bu öncelikle partiye hakikaten bir ivme kazandırmıştır. Bir hareket vardır, bir heyecan vardır. Ben bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kemal Bey'i de bu dönemde yaptığı hizmetlerden dolayı kutluyorum. Kendisi belediye olarak her istediğimizde, her başımız sıkıştığında yanımızda olmuştur. Yeni dönemde de talebi vardır, devam etmek istemektedir Sayın Vekilim. Hayırlısı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Başarılar diliyorum kendisine.